Zavallılar şimdi düşünebiliyor musun? Söyleyecek adam. Diyecek ki ceylan derisi üzerine zaferanla Allah'ın isimlerinden birini yazarsan hı hı. ve o da ölünün, gömülen kişinin kalp hizasına gelirse, ha büyük günah işleyenlerden de olsa efendim e, Şahabeddin Es-Suhreverdi dedi ki kabir azabından korunur. Böyle diyeceksin, makbul adam olacaksın. Ya da yok. Eğer kişi nakşi ise kabir azabına melekler kabir azabı uygulayacağı zaman o der ki yahu ne yapıyorsunuz? Ben Nakşibendi tarikatının bağlısıyım. Ya öyle mi? Diyecek ve bırakılacak. Böyle anlatacaksın. Ya da haşa efendim Yaradan'a iftira edeceksin. Yaradan'a iftira edeceksin. Diyeceksin ki Efendi Hazretleri, Efendi Hazretleri benimle alakalı, benimle Evliyaullah hazaratını topladı. Yaradan'a müracaat ettiler. Yaradan da buyurdu ki siz devreden çıkın, falanca kulumun işini ben üstleneceğim. Adam bunu resminin altında yayınladığı dergide yayınladı. Bu adamlar söylese ne olur, söylemese ne olur? Bunların dinde yeri yok ki. Ortada Kur'an. Bunlar öyle bir cinayet işliyorlar ki haberi yok. Bunların içinde öyle ahlaksızlar var ki. Efendim Ali Rıza Demircan öyle şeyler söylüyor ki efendim Hazreti Peygamber'e zina isnadı yapıyor. Ya verin kitabı, lütfeder misiniz kitabı?
Cariyeler hangisini, bunu mu?
Buradan bir değil, defalarca söyledim. Öyle İslam alimlerimizin zamanımızdakiler dahil İslam köleliği ve odalık sistemini bir kararla kaldırmadı. Sürece bıraktı. on dört asırdan beri söylenen bunlar. Ve on dört asırdan beri köleliği meşrulaştırılmış. Ve odalık sistemi on dört asırdır uygulanmış. Biz de diyoruz ki Kur'an ayetleri ışığında üç yüz sayfalık kitabımızda yaratan kölelik sistemini hiç mi hiç onaylamamış. Bu sistem Kur'an'ın indiriliş sürecinde, Medine-i Münevvere sürecinde İslam savaş esirliği sistemi oluşturularak reddedilmiştir. Tedrice bırakılan bir şey yok.